Şuydu. Bir tane yönetici ısrarla Jose Mourinho'nun takımda kalmamasından yana bir tavır sergiliyordu ve onun devam etmesi halinde istifa edeceği söylenen sözler arasındaydı ki hemen hemen herkesin de tahmin ettiği gibi bu kişi Acun Ilıcalı'ydı ve Acun Ilıcalı gerçekten futbol olarak ben futbol bakışını beğenmesem de bu yönde aynı fikirdeyim. Fenerbahçe'nin Jose Mourinho ile başarılı olması gerçekten çok zor gibi duruyor. Bunun en büyük örneği geçen sezonki gerçekten skandal bir teknik direktörlük performansıydı. Ve Ali Koç Londra'dan Jose Mourinho ile anlaşarak döndükten sonra bugün de Acun Ilıcalı istifa kararını açıkladı. Gerçekten Fenerbahçe'de işler hiç iyiye gitmiyor. Fenerbahçe çok kötü şu anda yönetiliyor. Ali Koç bence ne yaptığının farkında değil. Yani istikrardan yana bir tavır sergilemeye çalışıyor ama istikrarı doğru insanlarla yaparsanız başarı getirilir. Yani herhangi bir insanı da getirip de